Tarihin tozlu sayfalarında öyle gizemler vardır ki, üzerinden yüzyıllar geçse bile akılları kurcalamaya devam eder. İşte bugün, bu gizemlerin en ünlülerinden birine, Amerika'nın en eski ve en büyük sırlarından birine doğru yolculuğa çıkıyoruz. Kayıp Roanoke Kolonisi. Her şey bin beş yüz seksen yedi yılında, umut dolu bir başlangıçla başladı. yüz on yedi İngiliz erkek, kadın ve çocuk, yeni bir hayat kurma hayaliyle Atlantik'i aşıp, bugünkü Kuzey Carolina kıyılarındaki Roanoke adasına ayak bastı. Bu cesur insanlar, bilinmezliklerle dolu bir kıtada, sıfırdan bir dünya yaratmaya kararlıydılar. Aralarında aileler vardı, zanaatkarlar vardı ve en önemlisi, Amerika'da doğan ilk İngiliz çocuk olan Virginia Dare adında küçücük bir bebek vardı. Koloninin lideri, aynı zamanda Virginia'nın dedesi olan John Jay'tı. İlk başlarda her şey yolunda gibiydi. Evler inşa edildi, tarlalar ekildi ve yeni bir topluluğun temelleri atıldı. Ancak kısa süre sonra, erzakları tükenmeye başladı. Hayatta kalmak için acilen İngiltere'den yardım ve takviye gelmesi gerekiyordu. Bu kritik görev, koloninin lideri John Jayt'a düştü. Torununu, kızını ve diğer tüm kolonicileri arkasında bırakarak, erzak temin etmek ve daha fazla insanla geri dönmek üzere İngiltere'ye doğru yelken açtı. Bu vedanın, sevdiklerini son görüşü olacağını aklının ucundan bile geçirmemişti. White, İngiltere'ye vardığında hiç beklemediği bir durumla karşılaştı. İngiltere, İspanyol Armadası ile büyük bir savaşın ortasındaydı. Tüm gemilere askeri amaçlarla el konulmuştu ve Atlantik'i geçmek neredeyse imkansız hale gelmişti. John Jayt'ın planladığı birkaç aylık ayrılık, bir kabusa dönüştü. Roanoke'e dönmek için çırpındı, her kapıyı çaldı ama nafile. Savaş, tüm planlarını alt üst etmişti. Tam üç uzun yıl boyunca, çaresizce İngiltere'de mahsur kaldı. Aklında hep aynı sorular vardı. Kolonisi ne durumdaydı? Kızı ve torunu hayatta mıydı? Açlıkla, hastalıkla veya yerli kabilelerle mücadele ediyorlar mıydı? Bu belirsizlik, onun için dayanılmaz bir işkenceydi. Nihayet, bin beş yüz doksan yılının Ağustos ayında, savaşın hafiflemesiyle birlikte John Jayt bir gemi bulup Roanoke'a doğru yola çıkmayı başardı. Üç yıllık endişeli bekleyişin ardından, adaya yaklaştığında kalbi hem umutla hem de korkuyla çarpıyordu. Ancak adaya ayak bastığında karşılaştığı manzara, en kötü kabuslarından bile daha korkunçtu. Koloni yok olmuştu. Sanki yüz on yedi insan, bir anda buharlaşıp uçmuştu. Yerleşim yerinde tam bir sessizlik hakimdi. İnşa ettikleri evler, binalar, dikkatli bir şekilde sökülmüş ve ortadan kaldırılmıştı. Ama tuhaf olan şuydu, ortada hiçbir boğuşma, çatışma veya saldırı izi yoktu. Sanki insanlar eşyalarını toplayıp, düzenli bir şekilde oradan ayrılmış gibiydiler. Ama nereye gitmişlerdi? Ve neden hiçbir not bırakmamışlardı?
White ve adamları, adanın her yerini didik didik aradılar, bir yaşam belirtisi bulmaya çalıştılar. Ama ne file, ne bir insan kalıntısı, ne de geride bırakılmış kişisel bir eşya vardı. John White, adayı umutsuzca ararken, sonunda bir ipucu buldu. Ama bu ipucu, gizemi çözmek yerine daha da derinleştirecekti. Yerleşimin etrafını çeviren savunma çitlerinden birinin direğine, büyük harflerle bir kelime kazınmıştı: Croatoan. Sadece bu. Başka hiçbir mesaj, hiçbir açıklama yoktu. Bu kelime ne anlama geliyordu? Bir yerin adı mıydı? Bir uyarı mıydı? Yoksa bir tür şifre miydi? Croatoan kelimesi aslında tamamen anlamsız değildi. Croatoan, güneyde bulunan komşu bir adanın ve orada yaşayan, İngilizlerle dostane ilişkiler kurmuş bir yerli kabilesinin adıydı. John White için bu, bir umut ışığıydı. Belki de koloniciler, bir sebepten dolayı orayı terk edip, dost oldukları bu kabileye sığınmışlardı. Bu en mantıklı açıklama gibi görünüyordu. Ancak kader, White'a bir darbe daha vuracaktı. Tam Croatoan adasına doğru yola çıkmaya hazırlanırken, şiddetli bir fırtına patlak verdi. Geminin demirleri koptu ve denizde tehlikeli bir şekilde sürüklenmeye başladılar. Mürettebat, bu koşullarda yolculuğa devam etmenin intihar olacağını söyleyerek geri dönmek istedi. John White, çaresizce yalvarsa da kaptanı ikna edemedi. Hava koşulları ve azalan erzakları nedeniyle gemi İngiltere'ye dönmek zorunda kaldı. John White, kızını, torununu ve tüm kolonisini bulma umudunu geride bırakarak bir daha asla Amerika'ya dönemedi. Ve o günden sonra, Roanoke kolonisinin yüz on yedi üyesinden bir daha hiç kimse haber alamadı. Tarihin sayfalarından tamamen silindiler. Peki, onlara ne oldu? Yüzyıllardır tarihçiler, arkeologlar ve maceraperestler bu sorunun cevabını arıyor. Ortaya atılan teoriler ise sayısız. En popüler teori, Croatoan, ipucunun işaret ettiği gibi, kolonicilerin Croatoan kabilesine katıldığı yönünde. Belki de erzakları bittiği için ya da başka bir tehlikeden kaçmak için yerlerini değiştirip, zamanla yerli halkın içinde asimile oldular. Hatta bu teoriyi destekleyen bazı kanıtlar da var. Yıllar sonra o bölgeye giden kaşifler, mavi gözlü veya sarı saçlı, İngilizce kelimeler bilen yerlilerle karşılaştıklarını rapor ettiler. Ancak bu, hiçbir zaman kesin olarak kanıtlanamadı. Bir diğer teori ise, koloninin daha az dost canlısı başka bir kabile tarafından saldırıya uğradığı ve yok edildiği yönünde. Ancak John White'ın bulduğu gibi, ortada hiçbir çatışma izinin olmaması bu teoriyi zayıflatıyor. Saldırıya uğrayan bir yerleşimde mutlaka kanıtlar, dağılmış eşyalar veya cesetler olması gerekirdi. Ama Roanoke'da bunların hiçbiri yoktu. Her şeyin düzenli bir şekilde ortadan kaldırılmış olması, planlı bir ayrılığa işaret ediyor.
Daha az olası ama bir o kadar da popüler olan başka teoriler de var. Örneğin, İspanyolların gelip koloniyi esir aldığı veya yok ettiği düşünülüyor. Ne de olsa İngiltere ile savaştaydılar. Ancak İspanyol kayıtlarında da böyle bir olaya dair hiçbir bilgi bulunmuyor. Bazıları ise koloninin kendi içinde parçalanıp farklı gruplara ayrılarak iç bölgelere dağıldığını öne sürüyor. Belki de hayatta kalmak için küçük gruplar halinde avcılık ve toplayıcılık yapmaya çalıştılar ve zamanla doğanın zorlu koşullarında kayboldular. Ve tabii ki, bu kadar büyük bir gizem olunca, daha fantastik teoriler de ortaya atılıyor. Hastalık, kıtlık gibi doğal felaketler de olası senaryolar arasında. Belki de yeni dünyaya getirdikleri bir hastalık kendi sonlarını getirdi ya da beklenmedik bir kuraklık tüm ekinlerini yok etti. Ama bu bile, neden tek bir kemik parçasının bile bulunamadığını açıklamıyor. yüz on yedi insandan geriye kalan her şey, bir ağaca kazınmış tek bir kelimeydi: Croatoan. Yüzyıllar boyunca yapılan arkeolojik kazılar, bazı ilginç bulgular ortaya çıkardı. Roanoke adasında ve yakınlardaki yerli köylerinde on altıncı yüzyıla ait bazı Avrupa eşyaları bulundu. Ancak bu eşyaların doğrudan kayıp koloniye ait olup olmadığı kesin değil. Gizem perdesi hala aralanmış değil. Roanoke'nin yüz on yedi sakini, Amerika'nın kuruluş öyküsünün ilk ve en trajik hayaletleri olarak tarihe geçti. Onların hikayesi, bilinmeyene atılan bir adımın, umudun ve trajedinin unutulmaz bir destanıdır. Bugün bile, Roanoke adasını ziyaret ettiğinizde, o tekinsiz sessizliği ve tarihin fısıltılarını hissedebilirsiniz. Acaba o ağaç hala orada mı? yüz on yedi ruh, nereye gitti? Belki de bu sır, asla tam olarak çözülemeyecek. Ama bu, onu daha da büyüleyici kılıyor. Kayıp Roanoke kolonisinin hikayesi, bize tarihin sadece zaferlerden ve belgelerden ibaret olmadığını, bazen en büyük hikayelerin cevaplanmamış sorularda saklı olduğunu hatırlatıyor. Bu gizemli yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Tarihin karanlık koridorlarında kaybolmuş daha nice hikayeyi birlikte keşfetmek için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.